Sorum. Kamuda tasarruf demiş Cevdet Yılmaz. Şimdi bunu aslında orta vadeli programa da koydular. Kaç kere de söylediler ama hiçbir zaman da yapmadılar. Şimdi C H P'ye geçen ya da AK Parti'den AK Parti'ye geçen, M H P'den AK Parti'ye, AK Parti'den M H P'ye geçen, el değiştiren bütün belediye başkanları diyor ki enkaz devraldık, enkaz devraldık, belediyeler bitik vaziyette. Dün dedi ki Mehmet Şimşek, biz dedi belediyelerin bütçelerini kırpacağız. Öyle festival, etkinlik falan filan bunun gibi artık organizasyon bütçeleri falan vermeyeceğiz. Belli ki C H P'li belediyelerin de bütçeleri kırpılacak. Bunu mu kastediyorlar kamuda tasarruf diye? Yoksa mesela Beştepe, Okluk, Ahlat Sarayı, o uçsuz bucaksız konvoylar, bunu mu kastediyorlar? Nereden yapacaklar bu kamuda tasarrufu?
E, tabii ki bir C H P'li belediyelerden yapacaklar. Yani zaten belediyeleri kaybettik. Bırakın kötü yönetsinler. E, kötü yönetmek için de biz para vermeyelim. E, zaten bir yerden de kesintiye ihtiyaçları var hakikaten. Şimdi bu arkadaşlar sonuçta göreve geleli, Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz göreve geleli on ay oldu. Şimdi Kemal Derviş'e dön. Bak, Türkiye'yi Kemal Derviş o çukurdan iki bin bir krizi, hani büyük kriz, insanlar battı, böyle bir kriz olmaz, A K P getirdi. on altı ayda krizden artık neredeyse iz kalmamıştı. on altı ayda. on ay oldu. on aydır yapılan ne var? Hiçbir şey. on aydır yapılan bir tasarruf gördün mü? Hayır, yok. Niye? Seçim vardı. E tamam. Şimdi imam cemaat ilişkisi biraz yansıyacak. Yani sonuçta sarayın siz odaların gidip ışığını kapatacağına inanmıyorsanız inanmamaya devam edin. Çünkü kapatılmayacak o ışıklar, son çıkan ışıkları kapatsın. Ha, belki araç alımlarında nispeten çerez parası hakikaten, yani Türkiye bütçesinde sen Merkez Bankası'nın sekiz yüz on sekiz milyar lira zarar ettiği yerde gidip de yüz otuz milyonluk araba alınmış, yüz elli milyonluk araba alınmış. Ne fark eder yani? Öyle bir zarar yazmışsın ki Merkez Bankası'ndan. E haliyle yani belediyelere, ki özellikle C H P'li belediyelere ödenek kısılacak, ödenek arttırılmayacak. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş olunacak. Ne olacak? C H P'li belediyeler ödenek olmadığı için daha kötü yönetecekler. Haliyle, e, hizmetlerde aksamalar mevzu bahis olacak. E diğer yandan da tasarruf edilmiş olacak. Tasarruf edilince de, ama bu tasarruf bizi kurtarmaz. Bunlar o kadar küçük paralar ki inanamazsın yani. Yani bizim şu anda
Bizi ne kurtarır? Bizi kurtaracak herhangi bir şey var mı şu anki noktada? Yani ya da bundan sonra yani ne, nasıl yaşayacağız biz ya?
ya
Ya hakikaten sen sürekli bana elli beş T L atacaksın ve ben sürekli olarak faturaları nasıl ödeyeceğiz diye düşüneceğim. Böyle mi geçecek bundan sonra hayatımız?
ben onu Temmuz gibi yüz on T L'ye çıkarmayı düşünüyordum. Sana sürpriz olsun diye söylemedim. Yani şu anda çığlık atmanı istemiyorum burada. Biraz sakin ol. Tamam. Böyle
<laughs>
bir, hayır, bir yerde okudum. Ona küçük sürprizler yapın. Ben de o sürpriz olsun istedim.
Evet, bayağı küçük ama. Evet, evet, yani elli beşten yüz ona çıkmak.
<laughs> Evet. Yani ona büyük
Gerçi yüzde yüz zam yaptı.
Ona büyük sürprizler yapın deseydi büyük yapacaktım. Ona küçük sürprizler yazın yazıyordu.
Ha, evet.
Şimdi adamlar yıllarca bu işi araştırmışlar.
<laughs>
Yani gidip de kitapla kavga edecek halim yok. Ben de küçük küçük sürpriz yapmaya çalışıyorum. Ama yaranamıyorum belli ki.
Evet, evet.
Küçük, küçük olsun.
Gerçekten nasıl yaşayacak insanlar? Hakikaten bunu merak ediyorum. Ben temmuzda bir zam falan gerçekten yapacaklarına inanmıyorum. Hele ki Mehmet Şimşek ba görevini, eee, korursa hiç öyle bir şey beklemiyorum. Ha, emeklilere destek yaparlar. Ne bileyim revize senin demin anlattığın modeli uygularlar belki falan ama asgari ücrette falan bir şey yapacaklar
Şöyle anlatayım o zaman sana. Türkiye öncelikle bundan e, iki yıl önce iflas etmiş bir ülkedir. Tamamen topu atmış, iflas etmiş, bitmiş bir ülkedir. Ama e, devletlerin şirketlerden farkı vardır. Mesela şirket iflas edince ne olur? Maaş ödeyemez önce. Maaş ödeyemedikten sonra ne olur? İşte ham madde alamaz, üretim yapamaz, makineler durur. E bir anda iflas başvurusu yapar. Le, le, işte Red Lobster gibi. Yani bitti, şirket iflas etti. Ama devlet olunca hikaye farklılaşıyor. Ne oluyor devlet olunca? Sen iflas ediyorsun, paran kalmıyor. E, matbaaya söylüyorsun, para basıyor. Matbaaya söylüyorsun, para basıyor. Zarar ediyorsun, dağıtıyorsun, paran kalmıyor. Matbaaya söylüyorsun, Merkez Bankası'na para basıyor. Şimdi normal şartlarda Merkez Bankası özerk bir kurum olmalı. Ve sen para bas deyince para basmamalı. Ama bizde özerk bir kurum kalmadığı için iflas etmiş devleti para basarak idare etmeye çalışıyorsun. Para basarak idare edince ne oluyor? Çok para bastığı için. Dünyanın her yerinde Friedman'ın da dediği gibi çok para enflasyonu getirir. Bizdeki enflasyon nedeni devletin iflas etmesi. Biz iflas ettiğimiz haliyle kapadığımız için gidip de para bastık. Para basınca ne oldu? Enflasyon patladı. İnanılmaz şekilde. Ve işte geçen sene seksenlere çıktı. Biraz indirir gibi yaptılar. Bu sene tekrar yetmiş beşlere çıkacak. Bunun nedeni devletin iflas etmesi. Şimdi biz tekrar bunları onarmaya çalışıyoruz ama devlet iflas edince ne oluyor? Devlet kapısını kapayıp tamam beyler ben kapattım zararına satış yapıyorum demiyor. Halkı fakirleşiyor. Halkı fakirleşmeye başlıyor. E, halkı fakirleşince şimdi enflasyon öyle bir lanet bir hikayedir ki mesela Türkiye satın alma paritesinde işte on birinci onuncu sıraya doğru ilerliyor, zenginleşiyoruz. Arkadaşım Hindistan dünyanın en zengin üçüncü ülkesi. Çin birinci ülkesi, Amerika ikinci ülkesi satın alma paritesinde. Hadi git Hindistan'da yaşasana. İsviçre satın alma paritesinde ilk yirmide adı bile yok. E sen git İsviçre'de mi yaşarsın, Hindistan'da mı yaşarsın? Yani istatistiklerle istediğin tabloyu çizip rakamları ağlatabilirler. Ama gerçekleri saklayamazlar. Ve e, insanların fakirleşmesidir aslında devletin batması. Mesela Arjantin'de devlet battı mı kaç kere battı? E ne oldu? İnsanlar fakirleşti. Venezuela, Şili, Lübnan, ya Mısır. E ne oldu? Tamamında İnsanlar fakirleşti. Hikaye zaten bundan ibaret. Yani biz fakirleşmeye önümüzdeki iki yıl boyunca de devam edeceğiz. Çünkü Mehmet Şimşek'in burada misyonu insanların zenginleşmesini, daha iyi yaşamasını sağlamak değil. Mehmet Şimşek'in misyonu I M F şefiyle birebir aynı. I M F de senin ülkende mesela geldiğinde artık zam yapmayacaksın, tarımı sübvanse etmeyeceksin, çiftçilere para vermeyeceksin, memura zam yap-, vermeyeceksin, yeni memur almayacaksın. Bunları der. E zaten Mehmet Şimşek'in de dediği bunlar. E, I M F. E sonra bir daha bakıyoruz. E, I M F başka ne yapar? Borçların dediğim gibi geri ödenebilmesine bakar. İnsanların nasıl yaşadığı umurunda değildir. Mehmet Şimşek ne yapıyor? Vergiye zam yapıyor. İnsanların nasıl yaşadığının bir önemi yok. Mehmet Şimşek ne yapıyor? İşte asla diyor asgari ücretliye ekstra zam yok. Emekliye fazla zam yok. E zaten ins-, insani bir hikayesi yok. Sen sosyal devlet falan değilsin. Ve şeyde İstanbul Büyükşehir Belediyesi mesela bu yüzden kazanıldı. Bu kent lokantaları sayesinde kazanıldı. Yani insan bakarsan bir AK Parti kadar yatırım yapılmadı İstanbul'a. Ama insanların açlıkları <coughs> çok özür dilerim. Yani israf önlendi.
Estağfurullah.
Yani gitti mesela vakıflara, Ensar'dan tut diğer işte aklıma Ensar geldiği için onu söyledim. Bir sürü vakfa, Okçular Vakfı'na, şuna buna. <coughs> Evet, gördüğün gibi öksürüyorum. Ya bak sen, sen gidince hastalandım.
Evet.
Fark ettin mi?
Ay canım benim, canım benim, kıyamam sana ama anlattıkların dehşet Muratçığım. Ben de tam olarak bunu görüyorum gerçekten de bütün gündemi yaparken, haberleri konuşurken ve çok
Bir de sen bunu görüyorsun, daha da kötüsünü göreceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani bu işler kolay. Yani sen üç yılda iki bin on sekizden beri hadi, hadi saçma sapanlık başkanlık sistemine geçtiğimizden beri o kadar yanlış platik, şeyler, politikalar uygulamışsın ki. E kaç yıl oldu? beş yıl. He beş yıl sen bir yılda toparlanacağına inanıyorsun ülkenin. İnan güzel kardeşim. En az üç yıl boyunca sürüneceğiz. En az. Bak az. O da her şeyi doğru yaparsak. Şimdi faizlerin artması iyi bir şey mi? Değil. Çünkü sen yatırım yapamazsın faizler artarsa. Ama başka çaremiz yok. Ama diğer yandan öyle bir hata hala yapıyorlar ki döviz kurunu tutmaya çalışıyorlar. Arkadaşım serbest bırak, zaten batmışsın. Yani niye? Üç, yani bir yıl sonra tekrar düşeceğimiz çukuru kaza kaza gidiyorsun. Yani faizle bu iş olur mu? Mesela Amerika'ya bakıyorsun. Amerika bu sene dedi ki kuvvetle muhtemel faiz indirimi yapamayacağız. beş altı faiz indirimi konuşuluyordu. Şimdi onlar da öyle. Evet biz yaparız falan diyorlardı. Bakma bunlar sonuçta kendini başarılı göstermek isteyen bürokratlar. E sonra bir bakıyorsun Amerika bu yıl neredeyse faiz indirimi yapamayacak. Enflasyon kaç Amerika'da? Yüzde üç buçuk. Faiz kaç? Yüzde beş buçuk. Adamlar üç buçuk faizle bize bak bir de yani yüzde yetmiş beşe çıkacak faiz.
Bir de bize bak.
Şaka gibi. Yani faiz diyorum, enflasyon. Sen bu hafta mesela şöyle söyleyeyim.
Enflasyon
Eğer bu hafta faiz arttırmazsa önümüzdeki perşembe faiz kararı var Merkez Bankası'nın. En az beş puan.
Ben arttırmayacağım.
Herkes öyle düşünüyor.
Evet.
Ben arttıracağını düşünüyorum. Niye arttıracağını düşünüyorum? Onu da anlatayım. Çünkü bu adamlar Mehmet Şimşek ve Karahan Merkez Bankası Başkanımız Amerika'ya gittiler. E Amerika'daki yatırımcılar anaların gözleri, yani ekonomiyi biliyorlar. Biz ekonomi okuduk demiyorlar. Hakikaten ekonomiyi biliyorlar. Çünkü ben de hep Amerikan kitaplarında İngilizce iktisat okudum. Hepsi Amerikan kitabıydı. Yani adamlar yazmış o kitapları. Makro ekonomiden mikro ekonomiye bütün ekonomi kitapları Amerikan ve İngiliz kitabıydı. Ben bunları okudum. Yani adamlardan öğrendim ekonomi. E haliyle bu adamlar da senin ne yapmaya çalıştığını ve ne yapmak istediğini görüyorlar. Öyle yok ileride enflasyonumuz düşecek, biz buna kendi ülkesi yüzde beş buçuk faiz verirken üç buçuktaysa enflasyon ve hala faiz indiremiyorsa diyecekler ki güzel kardeşim sen Türkiye'den yatırım mı istiyorsun? Çünkü mesela ilk I M F Dünya Bankası görüşmelerine gitti. O ayrı bir rezalet. Ondan sonra şimdi Washington'a gidecek G yirmi toplantısına. Oradan da yatırımcılarla görüşecek. Daha önce sırf e, Gaye Hanım tek başına gitti. Yani Mehmet Şimşek e, Gaye Hanım'ın altını kazarken gitmedi ya Merkez Bankası Başkanı'nın. Tek, aslında onun da gitmesi gerekiyor. Sen Maliye Bakanlığı gitmiyor, şey gitmiyor koskoca yatırımcılarla görüşmeye. Bürokratı gönderiyorsun Merkez Bankası Başkanı'nı. Sonra onu da bir ay içinde kovuyorsun gittikten sonra. Şimdi Mehmet Şimşek gidecek. O yatırımcılar diyecek ki güzel kardeşim senin enflasyonun yetmiş beş, yalan yanlış bir faiz veriyorsun ve kuru tutuyorsun. Yani benim gördüğümü bu yatırımcılar da görüyor. Ben bunlarla yıllardır konuşuyorum. E haliyle o faizleri arttırmazsanız biz gelmeyiz kısaca. Yormayın kendinizi diyecek. Hiç öyle yüzde ellide tutup. Yani e, o, orada Merkez Bankası Başkanı da olacağı için e, Mehmet Şimşek duyuyor musun bak Karahan ne diyorlar diyecek. E arttıracağız mecburen. E peki bunu saraya nasıl kabul ettireceğiz? Sen söyle. Yok yok sen söyle. Ay ben söylüyorum. Geçen sefer ben söyledim. Sen söyle falan. Erdoğan'ı gidip ikna edecekler. Hop yüzde elli beş. Bence yüzde elli beş de kesmez. Ki bu bankaların Merkez Bankası'ndan aldığı haftalık repo faizi. Sen bunu mevduata yansıtmak zorundasın. Çünkü insanlar dolardan çıkmıyorlar işte, ayrılmıyorlar ya. Yani insanların dolar...
Evet.
Bir de sen devalüasyon yapamıyorsun, arttıramıyorsun. Niye? Çünkü hala yetmiş milyar dolarlık bir kur korumalı mevduatın var. Senin ondan o yolla veya bu yolla bugün kurtulman gerekiyor. Ne yaparsan yap. Ha, kur mu fırlayacak? Fırlasın arkadaşım. Çünkü sen her kuruş arttığında o senin ayağında takoz. Bir tane hata yaptın. O hatayı kim yaptı bu arada? Bak sadece Nebati ayrıldı ekonomi yönetiminden. E bir de Merkez Bankası başkanı ayrıldı, yerine geldi, o ayrıldı falan. Ya bu ikisi mi yaptı hatayı? Senin danışmanların kim ya? Ya Cumhurbaşkanı danışmanları ekonomiden zerre anlıyorlar mı? Zerre anlayan bir herif. Bak ben bir ekonomi danışmanı olsam Erdoğan bana deseydi ki ya biz faizleri düşürüyoruz sen kafayı mı yedin derdim ya. Ya derdim. Peki bunu ona söyleyecek herhangi bir danışmanı yok mu? Yok. Çünkü korkak adam bunlar ya. Kendi gölgelerinden korkuyorlar. Bırak ya ne yaparsa yapsın zaten biz desek de yapacak, biz de dinlemesek de yapacak. Biz iyi diyelim. E biz kendi şatafatımıza devam edelim. Arada da e, İmamoğlu'na laf geçirelim. İmamoğlu bir haindir, hepiniz göreceksiniz diye tweet atan Yiğit Bulut değil mi? Yiğit Bulut kim aynı zamanda? Ekonomi başdanışmanı değil mi? Peki Yiğit Bulut bunu görmüyor mu? Bence görüyordur. Adam koskoca paralı üniversite. O zamanların neyse hadi. Girmiyorum çok.
Evet. Yok, daha ne gireceksin Muratçım? Yani söylediklerinin tamamı da doğru. Ee, işte bunları anlatmaya çalışıyorum.
Ya bu Yiğit Bulut denen arkadaş Cumhurbaşkanımızı telepatiyle, telekineziyle etkilemeye çalışıyorlar. Beynini e, almaya çalışıyorlar diye açıklama yapan adam ya. Bu adam böyle ikinci sınıf bir adam arkadaş.
Doğru, ben ben bunu tamamen unutmuştum. Gerçekten bunu da söyledi. Hakikaten bunu da söyledi ya.
Çıktı televizyona, Cumhurbaşkanımızı telekineziyle etki altına almaya çalışıyorlar ama biz buna karşı koyuyoruz. Lan nasıl karşı? Büyü mü yaptırıyorsun? Vudu mu yaptırıyorsun? Ya bu adam buna inanan bir adam ya. Biz buna inanan adama ekonomi başdanışmanı diyoruz ya.
Hatta şey
Ben bunu kapıya koymam ya.
Ya senin Darth Vader, senin Darth Vader'lı halin bile on basar Yiğit Bulut'un o telekini.
Neyse.
Tak, tak evet, tak, tak hayatım.
Doğru söylüyorsun. Bunlar, bunların hiçbirini ben söylemiyorum.
Evet, bak, bak.
Bunu söyleyen arkadaş burada. Na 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 na.
<laughs> Bak. Evet. O zaman bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum Muratçığım. Çok tatlı bir yayındı. Sen çok tatlı bir insansın zaten.